yüz sekseninci tadım testinden hepinize merhaba arkadaşlar. Instagram sayfamızı takip edenler bilir. Lezzet Testi YouTube Instagram sayfamızda Eti Çikolata'nın çıkarmış olduğu bu altın çikolataları deneyeceğimizin haberini vermiştim. Antep fıstıklı karamelize beyaz çikolata açıklamasıyla Eti Çikolata Gold'u açacağız. Gerçekten tadını çok merak ediyorum. Ambalajlamasına adeta hayran kaldım. Onu belirteyim. Şimdi hemen şöyle içerik kısmını merak edenler videoyu burada durdurup okuyabilirler. Özellikle içerisindeki tereyağı çok dikkatimi çekti. Karamelize beyaz çikolatada karamelize şeker de varmış. O yüzden lezzetini ekstradan merak ediyorum. Bakalım bizi yoğun bir karamel aroması bekliyor mu acaba derken ambalajın iç kısmı beni bir kere daha hayran bıraktırdı kendisine. Bu arada <laughs> hava sıcak, evet. O yüzden ortam da sıcak ve birazcık erimiş olabilir. Ama siz beni biliyorsunuz, erimiş böyle kendini salmış çikolatanın lezzetine ben ayrıca bayılırım. Bakalım beğenecek miyim? Ee, uzun zamandır böyle çok e, gerçekten merak ettiğim bir ürün çıkmamıştı. Bunu gerçekten bayağı bir merak ediyordum ve ben bunu bugün Mopaş marketlerden buldum. Fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam altı doksan civarı bir fiyatı vardı. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur fiyatını. Yani ortalama o civardı. İşte <laughs> çok güzel gözüküyor. Dediğim gibi böyle kendini salmış çikolatanın lezzetini ben gerçekten severim. Bu arada yüzde on dördü Antep fıstığıymış. <laughs> Bayağı erimiş arkadaşlar ama olsun. Biliyorsunuz bazen böyle çikolata incelemelerinde elimiz kolumuz böyle çikolata oluyor. <laughs> Ama seviyorum. Şimdi hadi bakalım. Bismillah diyorum ve tadım testine başlıyorum. Hmm. Oo, beklediğimden çok daha iyi. Aman Allah'ım. Sen ne yaptın Eti? <laughs> Ay, söyleyecek yorum bulamıyorum. Muhteşem olmuş. Karamel sevenler çok beğenecektir. Antep fıstığıyla bütünleşmesi hem yoğun bir karamel hem de o kavrulmuş Antep fıstıklarının lezzetiyle muhteşem bir hale dönüşmüş. <laughs> Kesinlikle değerlendirmem. Muhteşem her yönüyle, tadıyla, lezzetiyle, aromasıyla, ambalajının dışıyla ve ambalajının içiyle muhteşem diyorum arkadaşlar. Eğer denk gelirseniz kaçırmayın. Muhteşem diyorum. Başka da bir söz söyleyemiyorum. Aşırı beğendim. yüz seksen birinci tadım testinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.